Evet, hepinize selamlar dostlarım. Bugün yanımda Muhammed var ve Dead Drop'tayız. Kasa açılımı yapacağız. iki yüz elli dolarımız var. Öncelikle şöyle kendi kodumuzu gösterelim. Eğer ki siteye bakiye yatırmak istiyorsanız wawe kodunu yazarak yatırdığınız paranın daha fazlasını sitede elde edebilirsiniz. Bu promosyon kodumuzdur. Şimdi başlayalım.
Evet.
Evet, bence bir şöyle bir covert'la başlayalım. Ne dersin? Covert'ı bulabilirsem bugün.
Bu sitenin pop cover yok mu?
Pop covert'ı var. Oğlum zaten aralarında fazla bir fark yok ki. Şu normal covert'tan bir tane normal çeviriyorum bak. Toplamda altı nokta yedi verdik. Bloodsport geldi. üç on beş. Bir tane daha deneyelim. sekiz dolar burada. Bu kar. sekiz dolar buradaki kar.
Kar.
Bu kar. Hadi sen, sen söyle, hadi sen söyle.
Pop cover açsana üç dolar.
Bir sen söyle kasa, bir ben söyleyeyim, açalım, tamam mı?
Tamam.
Bakalım kimin seçimleri daha karlı olacak.
Pop cover.
Pop covered. Bir tane açıyorum normal. Her dediğimizden kanka iki tane açacağım, tamam mı?
Tamam.
He, başa baş.
Başa baş.
Bir tane daha açıyorum. Oğlum şu iki yüz elliyi şöyle bir üç yüz dört yüz yapsak yeter. Yok, pop covered olmamış.
Zarar.
Şimdi ben ee, bir bakayım.
Pop cover kötü.
Ne açsam ya? Şu Fancy Nancy'den açacağım bak. on üç nokta dört. <clears throat> on üç buçuk dolar verdik buna. Hadi oğlum. Hadi güzel bir şey ya. Bir tane daha. Hadi hadi. Evet evet hadi. Güzel. Bu güzel.
Aa, neon güzel.
Bu güzel, bu güzel. Bu çok iyi. Güzel oldu bu. Sen söyle şimdi bir kasa. Bak tam.
Şu yüzde on bıçak kasası vardı buranın.
He, aynen aynen. Açayım mı?
Kaç dolar burada? Aa, eldiven yukarıda.
sekiz dolar olması lazım ya.
Eldiven yukarıda kaldı.
Knife yazsak. Oğlum kasaları bulamıyorum. yüzde on A W P var. yüzde on gloves var. yüzde on knife. Knife'ı mı açalım?
He, iki tane.
Ama tek tek açacağım.
Niye hep tek açıyorsun?
Tamam, ikili mi açayım? Böyle akıp geçecek.
Evet, ben ikili istiyorum.
Tamam o zaman al. Hadi oğlum. Has. on altı dolara verdik. Aldığımız sıfır nokta on. Tamam lan, ben de bundan açmak istiyorum.
Şeker.
Tamam. Ben de bundan kullanıyorum. Bir bıçak alsak. Hadi. Hadi. Ya.
Aa, bize hep Negev.
Bize ne gel? yüz altmış sekiz var.
Bize Negev.
Acaba şöyle bir tane büyük kasadan mı açsak ya?
Mesela green varmış otuz dolar. Ne var bunda? yüzde on yedi, otuz dört desek. kırk sekiz, yüzde altmış. Oha oğlum ya. yüzde yetmiş batış kasası. yüzde yetmiş batacaksın. Bunu açmayalım ya. Şöyle şey açsak lan, normal A K A W P açsak. Şu after party de fena değil.
Olabilir.
Birkaç videoda gördüm açanları da. Hmm. Ben A W P açacağım ya. Şöyle dörtlü. yirmi dolar vereceğiz.
Tamam. Ben de A K istiyorum.
yirmi dolar verdik. on yedi dolar aldık.
Aynen. Kafa kafaya.
İşte Dead Drop'un da işte güzel yanı da bu aslında. Hani bazı siteler var. Şimdi isim vermeyeyim. Ya sıfırlarsın ya da şansın tutar fırlar çıkarsın ama Dead Drop'ta yirmi verirsin, on yedi alırsın, on beş alırsın, yirmi beş alırsın. Böyle. Sen, sen ne istiyordun?
Yani. A K.
A K dört tane mi?
Evet.
Kaç paramız kaldı lan? yüz kırk sekiz kaldı. Ulan bir kere şuradan yüz on altı dolarlık şey çıkardıydım, hatırlıyor musun? Ee, Redline.
Ben battım.
on bir. Ben A K'ye bir şans daha veriyorum beyler.
Predator nedir ya?
on iki yok. Şöyle tekli açsam kar, kar ettirecek bence, bakayım mı?
Hiç sanmıyorum.
Ha. Tek. Tek. Şu yüz dolara iyi şey yapmamız lazım Muhammed.
Hmm.
Ee, ne açsak ya? Covered, mavert. Bir tane knife açalım mı lan? yüz dolar, altmış iki dolar vereceğiz. Bütün bıçaklar...
Ama knife kasalar, knife kasalarından ben hiç bir şey çıkaran görmedim o zaman.
<laughs> Bütün bıçaklar var. Ya olmadı şey yaparız kanka ya. Boktan bir şey çıkarsa upgrade yaparız. altmış iki dolar ucuz bence bir bıçak kasasına göre.
Bak. üç senedir
Açtım oğlum. Açtım. Lan arada bir güzel bıçak çık ya.
kırk dolar çok güzel.
Yazıklar olsun ya. kırk bir dolar var. Ne açalım? Sen söyle bu sefer hadi.
B O Y D.
Boyd. Şunu mu?
Boy.
Tam kırk dolar. Tam gözüne kestirdin değil mi bunu? on beş, otuz, kırk beş, altmış. yüzde altmış zarar.
altmış.
yüzde altmış zarar. yüzde kırkla en kötü üç dolar katlıyorsun. Neyse açalım, belli olmaz. Şunların oranı yüzde sıfır, bir, iki, üç. Ya hak.
I-ı. Ulan kırk dolar ver. Git <laughs> dört dolar al. Şöyle upgrade'e geçsek. En kötülerini şöyle koysak. Kaç? iki doksan dokuz. Tamam, şöyle kaç yaptı burası? on yedi dolar yaptı. Bu on yediyi tam iki katına iki katına denesek mi?
yirmi sekiz. Elektrik hayva dene.
bir nokta iki katını ne veriyor? Boom veriyor.
Şu iki katına bir dalsana.
Dur bakayım bir. otuz dolarlık bir şey Hyper Beast varmış. A W P Asimov.
Kill confirm var.
Hmm, kill confirmed. yüzde kırk yedi şans diyor. Under mı over mı hadi.
Bence under.
O zaman bastım. Evet. Yalattıracak bence ama. Oha, kaç geldi? seksen bir mi bu kadar? Aynen öyle bir şey geldi.
O ne lan? Sıfır mı sekiz mi lan o?
sıfır mı sekiz mi? sıfır olsa under bastık. Gelmesi lazım. Demek ki sekiz büyük ihtimal. Ee, peki. yirmi altı, otuz yedi, kırk beş, yetmiş sekiz dolar.
Çok yükseldin oğlum. Ne?
Oğlum şunu güzel bir bıçak yapalım. Butterfly yapalım mı şunu?
Hmm.
Gut knife var yüz dolara. yüz iki dolara Bayonet Case var ama mavi cemi kaç bunun belli değil.
Butterfly kaç dolardı lan?
doksan küsürdü herhalde ya. Bakayım. doksan altı.
Evet.
yüzde elli dört şans. Ama şunu çıkarmam lazım. yüzde yetmiş üç şans oluyor.
Az oluyor bu. Başka butterfly yok mu?
Zaten yetmiş sekiz doksan on sekiz dolar için değmez sanki ya.
O riske girmez.
Aynen.
yüz yirmi dolara falan yok mu?
yüz yirmi dolara yok. Şu yüz on yedi dolara lore var. yüzde elli dokuz şans. Gelirse kardeş yüz sekiz, kırk dolar falan.
Evet. Bu under mı? Ben soruyorum. Under mı over mı?
Bence bu sefer under. Basıyorum.
Sendeyiz.
Yok olabiliriz. Bastım. Oğlum gel lan bak, gel bak, kötü olacak.
Bence de gelmesi lazım artık.
Oh be.
Helal be.
yüz on yedi, yüz elli küsür oldu. Şunu da şöyle götüm götüm şöyle ufak ufak. Şöyle en baştakine bassak ne olur? Böyle takır takır katlasak. Ama gidebilir ya.
Ne kadar kaldı bizim? Ben bakiye bakmadım.
Kanka şu an elimizde iki gut knife var. Yani yüz, yüz bakiye bir nokta sekiz var.
Bakiye bitti mi?
yüz elli, yüz elli sekiz dolar kaldı.
O ne lan?
Oğlum hiçbir şey çıkardım. kırk dolarlık kasadan dört dolarlık eşya çıkardık.
Çok şanssızız.
Evet, şu yüzde elli elliden açayım.
Aa, bak sen.
Bir verdik, bir altmış beş aldık.
Şimdi oradan bıçağa yürürsün sen.
Şimdi aynen yürürüm ben buradan. Kaç var? seksen. Şöyle üçlü yapsak. Bu Negevler beni çok seviyor ha.
Üç tane ne gel? Mis.
Vallahi.
Ne kadar kaldı şimdi? Toplamda ne var? Seç bakayım hepsini az.
Dur bakayım ya. Şunu da upgrade'lesin de. Şimdi kırk üç desek yüz altmış var. doksan dolar içerideyiz şu an.
Hmm,
Şu ikisini
kırk üçü
tamam bak ben buldum. Şu ikisini, şu ikisini de deneyelim.
varlıklı bir bıçak yapsan.
Bunlar giderse eğer şu banko olan elimize kalsın. yüz on yedilik.
Shadow Daggers Rust Coat var.
Bu kaç dolar bizim seçtiğimiz şu an? kırk üç dolar. Bu kırk üçü
Önceki sayfada
kırk üçü şu Knight güzel gibi.
daha önceki Rust Coat vardı lan Shadow Daggers.
Rust Coat ne kadar? elli altı. Arada bir dolar fark var. Gerçi Rust Coat oyunda daha iyi olabilir belki ama. Under mı over mu?
Rust Coat daha güzel.
Hadi bu sefer sana bıraktım. Söyle bakayım.
Bence over.
Over mu? Ya hak. Aga be.
Aman aman.
Aga be.
Çıldıracağım ya.
Gitti.
Bize bir bıçak mı kaldı şimdi?
Kaldı. Bir bu kaldı.
İyi bari kaldı o da bir şey.
Şöyle yapsan. Ulan. Yok mu şöyle bir şey? Yok mu?
Vallahi yuvarlamana karışmam.
<laughs>
Olabilir ama alt mı üst mü karışmam.
Az önce üstü yaktı. Bir daha yakar mı?
Sabahtan beri andır geliyor.
Hmm. Oğlum yapsak mı böyle bir şey ya?
Hiçbir fikrim yok.
Bence daha bak hiç otuzuna kırkına bakmadan biz bunu boş ver. Biz bunu alalım.
Olur.
Tamam. Bence böyle. Evet beyler. Yine datdrop'taydık. Yine Allah'a şükür battık.
Bugün de battık be.
Şu kodu yazarsanız siteye girmeden önce ekstra bonus alacaksınız. Bizi takip etmeye devam edin. Wawelyb kaçar.